Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda ise hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu kitabın, Işıl ablanın Paranormal Hikayeler kitabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben aslında bu kitabı öylesine göstermiştim en sevdiğim kitaplar videomda. Şimdi daha detaylı böyle bu kitabı tamamen inceleyeceğiz yani. Öncelikle ben böyle paranormal şeyleri çok seven biri olarak kitabı gerçekten çok beğendim. Özellikle böyle arkası, arka kısmında yazan yazılar bu şekilde göstereyim. Umarım bu sefer gözükür. Bu şekilde yazılar yazıyor. Ve ben e, arka sayfasındaki kısımları gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bence kesinlikle böyle paranormal şeyleri seven insanlar kesinlikle almalı bu kitabı. Eğer kitabın içine geçecek olursaksa, içine geçecek olursak ben gerçekten kitabın içini de çok beğendim arkadaşlar. En çok beğendiğim kısımlar benim arkadaşlar lanetli bebekler e, kısmı. Şöyle göstereyim. Yedi veren yayınlarının. Heh, bu şekilde arkadaşlar gözüküyor. Mesela birinci bölüm lanetli bebeklermiş. Bu şekilde yazıyor. Mesela e, ikinci bölüm. Burada mesela yaşlanan oyuncak bebek falan gözüküyor. Böyle isimleri yazıyor. Resimler de var. Göstersem mi acaba, <laughs> korkan olabilir ama şöyle göstereyim. Bu şekilde. Mesela gözüküyor mu acaba bilmiyorum ama şöyle. Gözüküyor mu? Evet. Bu şekilde başlıklar verilmiş kitapta arkadaşlar ve bence çok güzel olmuş. Ve anlatım dili de gayet güzel. Bebeğin resmini falan da koymuş mesela Işıl abla. Bu şekilde bence çok güzel olmuş kitap. Ben kitabı gayet beğendim ve zaten ben böyle paranormal şeyleri sevdiğim için kitap bana göre çok güzel. Bir de ikinci bölüme geçerken şehir efsaneleri oluyor ya, bu şekilde e, geçişler var. Ve bence geçişler de çok iyi olmuş, yoksa anlayamazsın. Yani mesela ne varmış ilk hikaye? Siyah giyen adamlar. Mesela bunu da oyuncak bebeklerle karıştırabilirsiniz. Yani o yüzden bence gayet güzel olmuş. Ve ben e, bu geçişleri de çok beğendim. Kitabın kapağına gelecek olursak arkadaşlar, ben zaten en çok yani kitabın kapağını beğendim. Bir kere e, ışıl ışık yazması çok güzel olmuş. Paranormal Hikayeler zaten kitabın adı da çok güzel. Ve görseli de bence çok çok güzel olmuş. Umarım Işıl ablanın yeni kitabını da alabilirim. Beyaz Ev'de sanırsam, tam adını hatırlamıyorum. Onun da bu kitap kadar güzel olacağına eminim. Ben bir de bu kitapta size en sevdiğim, bu arada ışık <laughs> şey oldu. Işık birazcık azaldı ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ben e, kitapta en sevdiğim kısmı da göstereceğim arkadaşlar. Benim en sevdiğim kısmı arkadaşlar, ben lanetli bebekler kısmından. Hepsini seviyorum aslında. Ben göstereceğim zaten. Lanetli bebekler kısmından Elmo. Ben bayağı bir kitabın yarısını okuttum zaten ama Elmo kısmını gerçekten çok seviyorum bu şekilde. Yani lanetli bebekler kısmından e, en sevdiğim bölüm bu. Yani hikaye.
Şehir efsanelerinden ise arkadaşlar en sevdiğim bölüm siyah gözlü çocuklar bölümü. Görsel bayağı ürkütücü. O yüzden şu şekilde göstereyim. Ama sıkıntı olmaz bence. Ben bu hesapta da dediğim gibi bu kanalda da böyle paranormal videolar paylaşacağım. O şekilde ben bu kısmı da çok beğendim dediğim gibi. Yani bayağı güzel şehir efsanelerinden en sevdiğim kısım siyah gözlü çocuklar. Çünkü bayağı ürkütücüydü. Açıklanamayan gizemli olaylara gelecek olursaksa en sevdiğim sayfa yani kısım ağlayan çocuk resminin laneti olacak arkadaşlar. Gerçekten bayağı hoşuma gitti bu sahne. Bu bölüm kitabın. Bu bölüm gerçekten çok hoşuma gitti kitabın. Gayet güzel. Yani bu şekilde arkadaşlar. Birazcık korkunç ama böyle yani bence on üç on dört yaş uygun. Yani korkmuyorsanız bence kesinlikle okunması gereken bir kitap arkadaşlar. Ben böyle korkunç şeyleri sevdiğim için hoşuma gitti. Siz de böyle şeyleri seviyorsanız bence kesinlikle almanız gerekiyor kitabı. Öbür Beyaz Ev kitabını da en kısa zamanda alacağım büyük ihtimal zaten. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kitabı bence alın yani çok güzel bir kitap. Ben çok beğendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.